Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte en uzun, tek ayakta en uzun duran kazanır arkadaşlar. Bakalım kim uzun duruyor. Hadi başlıyoruz.
Ya Aybars elleme.
Aslı biraz yakına gelsene.
Lan oğlum sen de gelsene.
Aslı bir yere dokunmak, tutunmak yok. Önüme geçme. Kısa sürede bekleyebilirim. Uzun sürede bekleyebilirim. Arkadaşlar eğer kimse yanmazsa oyunu tekrar videoyu bıraktırmak lazım. Ayağım birazcık yoruldu.
Ayak ters düşman.
Ayak değiştirme de yok. Var. Öldü. <laughs> Osman'la ben kaldık.
Aybars gel biz izleyelim. Hayır hayır, önüne geçme Aybars.
Allah ve ekber.
Önüne. Lan.
Dondu. Dondu.
Ha geri geldi, geri geldi, tamam geldi işte, kör müsünüz?
Çok zor. Osman için.
Benim için çok kolay.
Bekleyebilirim arkadaşlar.
Ben daha uzun ben kalacağım herhalde.
Sen öylesin. Ayrıca sen kıpırdıyorsun sürekli. Yerinde durmuyorsun ki, ben yerimde duruyorum. Ben daha sakinim. Duramıyor galiba.
Abi ölüyordu. Ne ölüyordu? Gördün mü, çok iyiyim.
Bekliyorum.
Aa, abi yapma.
Arkadaşlar tabii ki de ben kazandım.
Abone olun.
Ben kaç kere duraklattım, başlattım biliyor musun?